Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizler için adını İspanya'dan alan muzlu, çikolatalı harika Malaga pastası yapacağız. Evet, keki için yapım aşamasına başlıyoruz. 1 su bardağı toz şeker, 3 adet yumurta, köpürene kadar çırpıyoruz. Yumurtamızda şekerimiz iyice köpürdü. Yarım su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı un. Bardak ölçümüz 200 mililitre. 2 çorba kaşığı nişasta, 2 çorba kaşığı kakao, 1 kabartma tozu, 1 adet vanilya. 2 dakika çırpıyoruz. Kek karışımımız hazır. Önceden yağladığım dikdörtgen borcamıma döküyorum. Önceden ısıtılmış 170 derecelik alt üst ayarında yarım saat pişiriyoruz. Malaga pastamızın kremasını yapıyoruz. 700 milim süt, 2 çorba kaşığı nişasta, 1,5 çorba kaşığı un, 2 adet yumurta sarısı, 1 su bardağı şeker. İyice karıştırıyorum. Ocağımızın altını yakıyorum.
Böyle içine soğumadan 1,5 çorba kaşığı tereyağı ekleyip içinde erimesini sağlıyorum. Kremamızı soğuması için bir cam kaseye aldık arkadaşlar. Soğuduktan sonra içine bir paket krem şanti ekleyerek çırpacağız. Ilınmış kremamızı mikserimize alıyoruz. Bir paket toz krem şanti. Ben kiloluk krem şanti kullandığım için arkadaşlar 75 gram toz krem şanti ekliyorum. İyice karışana kadar çırpıyorum. 2,5 su bardağı süt. Pratik olsun diye arkadaşlar ben hazır çikolata soslarından kullanacağım. Bir paket çikolata sosu. Bardak ölçümüz 200 mililitre. Altını açıyorum. Topaklanmaması için sürekli karıştırıyorum. Arkadaşlar çikolata tadını yoğun sevenler için bu çikolata sosuna 100 gram, 150 gram benmari usulü çikolata eritebilirler. Fırından çıkan hafif ılınan kekimizi sütle ıslatıyoruz arkadaşlar. Evet, dolapta soğuyan kremamızı kekimize döküyoruz. Muzlarımızı pastamızın üzerine yerleştirdik. Şimdi çikolata sosumuzu ekliyoruz. Süslemek için dolabımızda yarım saat dinlendiriyoruz.